Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu ve selamu ala nebiyye ba'de. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Değerli kardeşlerim, hepimizin içinde yaşadığı, hepimizin imtihan edildiği şu dünya hayatı bir sınanma yeri, bir imtihan sahası. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buranın nimetlerini, buranın tehlikelerini, burada yapılması gerekenleri ve yapılmaması gerekenleri tek tek bize izah etmiş. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'dan rivayet edilen bu hadisi şerifimiz, sıradaki bu hadis-i şerifimiz, inne dünya hulvetun hadiratun. Yani dünya tatlıdır buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünya nimetleri tatlıdır. İnsanın nefsini gıdıklar, hoşuna gider, ulaşmaya çalışır, bir şekilde elde etmeye gayret eder. Allah Azze ve Celle sizleri dünyaya halife olarak ve huvellezî cealekum halâifel ard. Allah sizi yeryüzünün halifeleri olarak yaratmıştır. Ya Davudu inna cealnâke halifeten fil ardı. Yani insan insana halife peşine gelen anlamında. Adem Aleyhisselam'dan beri dünyada onun çocukları, evlatları, evlatları, insanlar insanların peşine halife olarak peş peşe geliyor. Ümmetler ümmetlerden sonra yaşıyor. Yani bu şu demektir. Hiç kimseye ait değil. Bizim zannettiğimiz şuralar için, şu araziler için memleketlere gittiğiniz zaman hepiniz görürsünüz. Şurası filan kesin idi. Burası filan amcalarındı. Burası filan dayılarındı. Ama bugün hiçbiri belki de orada değiller. Hepsi bırakmış, gitmişler. Eğer yaptıkları bir hayır, hasenat, bir güzellik Allah için ortaya koydukları bir ibadet söz konusuysa, bir zikir, bir sadaka, bir güzellik söz konusuysa onu yanlarında götürmüşler. Eğer bir de kötülük, hesap söz konusuysa onu da yanlarında alıp gitmişler. Yerler, araziler, bağlar, bahçeler, dünyanın bütün tatları, zevkleri, renkleri, bütün her şeyiyle birlikte burada kalmış. Ve huvellezî cealekum halâifel ard. Yeryüzünde Allah sizleri, bizleri halife olarak yarattı. Peki dünya, ve mel hayâtud dünya illâ la'ibun ve lehv. Dünya hayatı boş bir oyun, eğlence. Yani insan beşer olması münasebetiyle bir takım ihtiyaçları var. İhtiyaçlarını tabii ki görecek. Ama bu ihtiyaçlarla beraber dünyaya kapılması, buraya bütün hasretiyle, bütün iştiyakıyla, bütün gayretiyle bağlanması, hatta bunun için birilerinin kalbini kırması, Malını gasp etmesi, canına kastetmesi, birilerinin elindeki imkanları kendine çevirmesi, fırsatları kötüye kullanması gibi bir takım kötülüklere sebep olacak. Hadis-i şerifte fitne kelimesi var. Fitne kelimesi bizim lügatımızda, Türkçemizde kullanımıyla Arapçadaki kullanımları biraz farklı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döneminde, yani Arapçada biraz daha eski gramerde özellikle sınamak, değerlendirmek, imtihan etmek anlamlarında kullanılır. İşte Allah Azze ve Celle bizleri dünyaya gönderdi. Feyandura keyfe ta'melun. Neler yaptığımızı izliyor, bakıyor, takip ediyor. Allah Azze ve Celle ezeli ve ebedi ilmiyle zaten her şeyi bilir. Onun ilminin sonu yok. Ancak ilme zuhur diyoruz. Yani Mevla yaptığımız her şeyi bildiği halde neden bizi bu dünyaya tekrar gönderdi? Ve işte hadis-i şerifte Allah sizin yaptıklarınıza bakacak, sizi takip edecek, imtihan edecek buyuruluyor. Demek ki bunun anlamı şudur. İlme zuhur diyoruz. Allah bildiği halde bizi dünyaya göndermesi bizim kendimizi tanımamız, kendimizi bilmemiz, kendimize şahit olmamız, yarın bir mükafat ya da bir ceza hak olduğunda Allah kötü amellerden cezayı, gadabı, ateşi hak edecek kötü işlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Böyle bir durum olduğunda insanlar Rabbimize karşı hepimiz şöyle diyeceğiz, şöyle diyecekler. Ya Rabbi, evet biz bu suçu işlemiştik. Çünkü bütün her şey kayıt altındadır. Nasıl şimdiki anlattıklarımız, sohbetlerimiz, derslerimiz kayıt altına alınıyorsa aynı şekilde kayıt altına alınmış. مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً اِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Küçük ve büyük her ne varsa hepsi kayıt altına alınmış. İşte orada önümüze tek tek doküman şeklinde getirilecek ameller, amel defterleri, defterlerimiz amelimizin hayır ya da şer çokluğuna göre sağımızdan, arkamızdan, Allah muhafaza sol tarafımızdan verilmiş olacak. İşte bütün yaptıklarımız o amel defterinde var olacak. Bizler görüp şahit olacağız ki biz bu güzellikleri çalıştık, yaşadık, yaptık. Namazlarımızı kıldık, oruçlarımızı tuttuk, hayır hasenatlarımızı yaptık, komşuluk hukukumuzu, aile hukukumuzu, anne baba hukukumuzu, bütün vazifelerimizi, zikirlerimizi, tesbihatlarımızı, salavatlarımızı yerine getirdik. Bu ortaya çıkacak.
Ya da bunların aksi bazı şeyler ortaya çıkacak ki biz hak etmiş olacağız Allah'ın vermiş olduğu vaat ve söz karşılığında. Allah bizi hayır üzere daim eylesin. Değerli arkadaşlar, hadis-i şerif وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ وَمَا هَذِهِ, bir başka ayet-i kerime وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا اِلَّا لَعِبٌ وَلَهٌ. Bu dünya hayatı boş, oyun ve eğlence. Onun için dünyaya kapılmak doğru değil. Hadis-i şerifin devamında فَاتَّقُوا الدُّنْيَا وَاتَّقُوا النِّسَاء. Dünyadan ve kadından sakınınız. فَاِنَّ اَوَّلَ فِتْنَةِ بَنِي İsrail kânet فِالنِّسَاء. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki Beni İsrail'in ilk hata yaptıkları adres, öyle diyelim, kadın meselesiydi. O yüzden kadın meselesinde hata yapmayınız buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret ettiklerinde bazı aileler, hanımlar çocuklarını ve yaşam şartlarını bahane ederek Müslüman olan eşlerinin İslam'ı daha iyi yaşayabilmek adına hicrete gitmelerini, hicret etmelerini biraz geciktirmişler. Hatta engel olanlar olmuş. Yani hicret meselesine. Buradan ayet-i kerimede daha sonra nasıl bir fazileti, nasıl bir büyüklüğü, nasıl bir güzelliği kaybettiklerini anlayınca, akılları başlarına gelince hanımlarını veya bu işe engel olan evlatlarını cezalandırmak istemişler. Estağfirullah ya eyyühellezine amenu inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum. Yani eğer Allah'ın sınırlarını bozup evlatlarınıza ve çocuklarınıza, hanımlarınıza ve çocuklarınıza daha fazla Allah'ın sınırlarını bozarak değer vermeye kalkarsanız o zaman o sizin için düşman, düşman olmaya dönüşür. Fahderuhum, böyle yapmayınız. Ve in ta'fu ve tasfahu, başınıza gelen bir takım şeyler varsa da onlara müsamaha gösterirseniz, affederseniz fe innallaha gafurur rahim. Allah da sizi affedecektir. Allah gafur ve rahimdir buyruluyor ayet-i kerimede. Ceza vermemeleri istenmiş ama aynı şekilde bu olaya kapılmamaları da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle ayet-i kerimeler ışığında bizlere ifade edilmiştir. Onun için bu konuyu iyi anlamak, iyi irdelemek lazım. Yani kadın denildiği zaman kadın bir fitnedir. Kadın başlı başına bir beladır. Kadın kötüdür, kadın uğursuzdur. Bu demek değildir.
Bu duygusal olduğu açıdan biraz daha bazı istekleri, bazı hevesleri, bazı düşünceleri evladıyla olabilir, eviyle olabilir, harcama noktasında olabilir, bazı talepleri sonlanmayacak, bitmeyecek. Mesela Efendimiz zamanında yaşanan olay gibi İslamiyet'in gereği, İslamiyet'in yaşanması için gerekli olan hicretin ertelenmesi, hicretin yapılamaması veya daha fazla, yani eşinin, erkeğin, evin babasının ortaya koyabileceği maddi gelirin daha fazlası, imkanların daha fazlası istediği zaman kadın, adam bunu karşılamak için bazen yanlış bir kazanç noktasına gidebilir. Bu da kadınların duygularıyla hareket ederek yanlış yönlendirmeler yapabileceği anlamına gelir. Böyle değil de siz dininizin kurallarını, kaidelerini, aklınızın ortaya koyduğu o doğruyu yaşamaya çalışarak orta yolu bularak kimseyi kırıp dökmeden, çünkü birçok hadis-i şerif var. Sizin en hayırlılarınız ehline, ailesine güzel davranan, yumuşak davranan, hoş davranan insanlar. Bunun gibi onlarca belki hadis-i şerifler var. Konuyu bir bütün olarak değerlendirmek lazım. Yanlış hata buradan çıktığı gibi kazanç noktası da buradan çıkıyor. Çünkü bizim annelerimiz aynı zamanda cennet anneleridir. Cennetin ayaklarının altında olduğu, yani onları razı etmeden, onları memnun etmeden hiçbir evlat cennete gidemez. Bu çok büyük bir derece, çok büyük bir fazilettir, üstünlüktür. Onun için bu dengeyi iyi kurmamız gerekiyor. Bu hadis-i şerifi iyi anlamamız gerekiyor. Evlatlarımızı iyi yetiştirmemiz gerekiyor. Öyle evlatlar, öyle kız çocukları, öyle erkek evlatlar yetiştirmeliyiz ki onlar kendi zamanlarının en iyi anneleri, kendi zamanlarının en iyi babaları, eşlerine en iyi sadık eş olmaları için bütün gerekli donanımı, bilgiyi, tecrübeyi onlara sunmalı, öğretmeli, onları yetiştirmeliyiz. Allah-u Teala evlatlarımıza hayırlı uzun ömürler versin.